Merhaba sevgili kardeşlerim. Bu dersimizde yalıtkan maddeler üzerine konuşalım istiyorum. Son yörüngelerinde, yani valans bantlarında beş, altı, yedi veya sekiz elektronu bulunan maddelere yalıtkan adı verilir. Bu maddelerden, yani yalıtkanlardan elektron koparmak zordur. Çok enerji gerektirir. Fakat, fakat hiçbir yalıtkan mükemmel değildir. Aşırı gerilim altında veya aşırı enerji altında eğer elektron koparsa yalıtkanın delinme olayı, yani, yani yalıtkanın iletken duruma geçme olayı gerçekleşir. Örneğin, örneğin şimşek ve yıldırım gibi doğa olaylarını gösterebiliriz. Hava bir yalıtkan olduğu halde kilometrelerce uzaktaki iki bulut arasındaki yük deşarjını delinme olayına örnek olarak gösterebiliriz. Yalıtkan örneklerimiz şunlar: cam, mika, hava, hava malumunuz bir gaz karışımı ve yalıtkan, polivinil klorür yani P V C en çok, en sık kullandığımız yalıtkanımız, kauçuk, kağıt, porselen ve benzeri. Şeklimizi incelersek eğer, şekilde görülen pense bin volt için izole edilmiş sevgili kardeşlerim. Eğer bin volttan yüksek gerilimlerde kullanmak isterseniz yalıtkan yalıtkan gibi davranmaz, iletken gibi bizi çarpar. Şeklimizde otuz beş kilovolt için tasarlanmış eldiveni görmekteyiz. Eğer son kullanım tarihi gelmediyse otuz beş kilovolta kadar bunu güvenle kullanabiliriz. Evet. Bu video bu kadar olsun sevgili kardeşlerim. Önümüzdeki videolarda görüşmek umuduyla hoşça kalınız efendim.